Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece. Farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var, benim bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların var, benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun, ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun, ben hayatın gölgesinde. Öyle ki bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek, içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soruyorsun ya bana, ben senin neyinim diye. Sen benim düş güzelim, sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Sen aynı günaha battığım suç ortağım, idam hükmünü bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana, ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcüğüm, sen gizli öznem, sen imla hatamsın. Sen satır başım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen seve seve yaptığım yanlışımsın. Beni hiç anlamadın, anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi, bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende, dokunsam yakacak, bıraksam kaçacaksın. Bilmiyorum, sen söyle güzel gözlüm, ne yapayım ben seninle? Dağları mı dizeyim önüme kal diye, yoksa gidişini seyre mi durayım? Derdini veren mi olayım, derdinden veren mi ben?
Aklımda kumpaslar, yüreğimde tuzaklar. Bin mayın patlar içimde, bir hayalin sonunda. Kadere düğüm atıp, kedere düğün tutar kalbim. Ellerim başlı başına muamma. Dilim sığmaz ağzıma, gözlerim bana yabancı. Gönlüm ise iflah olmaz bir yalancı. Ben dürüstüm aslında, acınla kıyaslamam. Kıyaslayamam hiçbir gülüşünü. Yalnızlık da sevseydi beni, sensizlik kadar bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum ben de. Kafam karma karışık. Ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun.
Sevdanın içine düştü.
Senin yanında unutuyorum zamanı. Bir tek seninleyken düşünmüyorum beni üzen, sancıtan hiçbir şeyi.
İçine düştü.
Kimim var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri. Sen de anlarsın aslında. Cevap veremeyeceğim sorular yerine duymak istediklerini sorsan, onlara dokunup kanatmak yerine yaralarımı sarsan olmaz mı? Ey güzel gözlüm, ey sahipsiz yazılarımın kimliksiz kahramanı. İçimden cenazeni kaldırıp gözyaşımı döksem ardından, çık desem aklımın çaprazlarından, git artık, bit ne olur, bit desem biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepe taklak, başımı çarpsam dizlerine, ılık ılık aksa mutluluk içime ve can versem gözlerinde, yeter mi? Beni hiç anlamadın sen, anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değildik seninle. Senin sözde doğruların vardı, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların vardı, benimse bitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltıların, benimse yetmeyen uykularım. Şimdinin önemsiziydi yarının artıkları. Can kafesimin demir parmaklıklarıydı içimde bıraktıkları. Dilim düşman olsa da benliğime, içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek. İçmeden içimi dökmek isterdim. Ama içtikçe hasretini içim gider, doyamam özlemine.
Saçlarından tutup gecenin koynuna bırakmak isterim hayallerimi. Yanağına bir öpücük, yastığına bir gül bırakmak isterim. Sevgiden fazlası olmaz. Sen içimi gör yeter. İşte bu yüzden, en çok da bu yüzden. Ne olur kal yanımda. Ben susuyormuş gibi yaparım, sen dinliyormuş gibi. Ben seviyormuş gibi yaparım, sen bilmiyormuş gibi. Hadi kal yanımda. Beni anlasan da, anlamasan da.
Canımdan çok sevdiğimi görmeden.
Hadi kal yanımda.